Halk oyunlarımızdan Zeybek'i hızlıca inceleyelim. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar Zeybek iki kere soruldu. 2019 ve 2024 sınavlarında. İsminin hudut bekçisi anlamına gelen Sekban'dan geldiği düşünülür. Zeybek oyunu Yunanistan'da Türkikos olarak anılmaktadır. Zeybek dansları bireysel nitelik gerektiren danslardır ve doğaçlama esastır. Toplu halde oynandıklarında oyun formu yarım daire veya daire şeklindedir. Tek ayak üstünde dengeli şekilde dönmeyi gerektiren figürler sıklıktadır. Dönme, diz vurma, çökme ve sekme gibi güçlü hareketlerden oluşur. Zeybek dansını icra edenlere efe denir. Oldukça düşük tempoda erkekler tarafından oynanan oyun türleri ağır zeybekler, yüksek tempoda kadınlar tarafından oynanan oyun türleri ise kıvrak zeybeklerdir. Gezinleme denilen oyunun ilk bölümünde oyuncular alanda ağır ağır dolanırlar. Ezgiye girildiği zaman ise nara atarak oyuna başlarlar. Davul ve zurna ana ritim çalgılarıdır. Batı Karadeniz'den Silifke'ye, Ege kıyılarından Marmara'nın doğusuna kadar geniş bir coğrafyada görülmektedir. Ege kıyılarında ise yaygındır.
Merak edene.
23 Ocak 1938 yılında Doktor Reşat Belger tarafından koyulan hastalığın teşhisi Doktor Neşet İrdelp tarafından onaylanmıştı. Bu onay paşanın ömrünün son 9 ayı olduğunun onayıydı bir nevi. Halsizdi, çabuk yoruluyordu, hastaydı. Ama kim dinler hastalığı? Adım adım yaklaştığı ölümü hiç düşünmüyor, doktorların uyarılarına karşın kendini yoruyordu. Kolay değildi alışkanlıkları terk etmek. Sonunda ölüm olsa bile. Geziyor, açılışlara katılıyor, halkıyla beraber olmaktan asla geri durmuyordu. Eğlence denilen de ne mi? Türkü dinlemek, dans etmek ve elbette zeybek oynamak. Bu oyun milletimizin erkek oyunu, kahraman oyunudur, bilmek lazım diyecek kadar zeybeği seviyordu. Hatta ölümün üzerine zeybekle yürüdü denilebilir. Mustafa Kemal 2 Şubat 1938 gecesi Bursa Belediyesi'nin şerefine verdiği suvareye katıldı. Bir ara orkestradan Sarı Zeybek'i çalmasını isteyen Sarı Paşa o gece doktorların kendisine en fazla 9 ay ömür biçmelerini aldırmadan adeta ölümün üstüne yürüyerek son kez zeybek oynadı. Bir yıl yaşayabilmesi için mucize dahi kafi gelmez teşhisi alan ve bunu bilen bir adam dizlerini yere vura vura zeybek oynuyordu. İşte bu ölüme meydan okumak demekti. Tahtaya vuran dizlerinden çıkan sesler bir aslanın kükreyişini andırıyordu. Oyun bittikten sonra Zeybek'te insanın yorgunluğunu dindiren bir kudret var dediği aktarılır. İşte bu son baloya Sarı Paşa Sarı Zeybek